Hello, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Göcek'teyiz ve biraz size Göcek'i tanıtmak istiyoruz. Biz burayı çok merak ettik çünkü bu deniz böyle evlerin arasından geçtiği için, Venedik'e benzediği için o yüzden buraya bir gelip görelim dedik. Ama maalesef içeri kadar giremiyormuşuk. Burada oturanlar sadece girebiliyor. Gördüğünüz gibi şahıslara ait böyle küçük sandalları var. Gemiyle girip çıkıyorlarmış evlerin önüne. Ve evlerin önüne hep güzel park etmişler. Ama şimdi öğrendiğimize göre normalde siz böyle villa kiralama yerlerine girebiliyorsunuz Göcek tarafında. Böyle bir villa kiralayabiliyormuşsunuz sandalıyla birlikte. Bazıları çünkü kiralatıyormuş öyle kendi villalarını. Yani diyorsunuz illa bir villada kalmak istiyorum böyle bir sandalla. Göcek Villa.com tarafına kiralama yerine giriyorsunuz ve böyle villa kendinize kiralayabilirsiniz Göcek tarafında. Size bunu da kısaca anlatmak istedim. Biz zannettik hani böyle girip içerilerde fotoğraf çektirebilirsiniz. Ama olmuyormuş. Yani ya bir tanıdığınız olacak ya dediğim gibi bir villa kiralayacaksınız bu tarafta.
Tanıtmış var ya.
Öyle girebilirsiniz bu taraflara.
He.
Ama manzarası, atmosferi gerçekten çok güzel.
Bakmak lazım ya internetten.
Bilmiyorum artık kaç para olur ama.
Günlüğü 50 bin vardı.
Var.
<laughs>
<laughs> Siz burada mı kalıyorsunuz Göcek'te?
Biz yok, Antalya'dan Dalaman'a geldik.
Antalya'dan gezmeye geldiniz. Dalaman.
Oradan şimdi Ölüdeniz falan gezeceğiz.
Evet, biz de öyle. Biz Dalyan'dan geliyoruz. Normalde biz Antalya'da kalıyoruz. Ama dedik biraz bu tarafları gezelim. Ama biz resimde görünce hani zannettik.
Ben de resimde görünce dedim ki buradaki yaşanan nasıl biri.
Ben zannettim böyle içerilere girip gezebiliriz ama yok. Giremiyormuşuk.
Evet, çok güzel, değişik yani.
Evet. Ya biz burada otelde sorduk. 3 kişiye 10.000 TL dedi. O da en azı. Sırf kahvaltılı, evet.
Günlüğü. Hmm.
Villaları bilmiyoruz artık.
Oteller de hep öyle ya.
Ya, Göcek tarafı günübirlik böyle gezip geleceksiniz. Hani diyorsunuz çok pahalı.
Evet. Başka gezilecek yeri var mı?
Bence.
Gezdiniz mi siz?
Bazı yok, şimdi az önce sordum. Orada gemi turları varmış. Diyor en güzel gemi turu yapabilirsiniz.
Hmm.
Çünkü Göcek küçük bir yer. Yarım saatlik gezebiliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bitti.
Ha, o kadar.
Evet ama gemi turu güzelmiş buraların. Yani bayağı bir koyuları geziyorlarmış.
Koylara falan götürecek.
Evet. Anca onu yapabilirsiniz dedi daha gezmek için. Başka öyle yatlarıyla meşhur Göcek zaten.
Evet.
Evet, ben şimdi sordum buradaki limanı. Buraya sadece yatları kendine ait olan girebiliyormuş bu taraftan. Şahıslara aitmiş. Özel halk için eğer halk gezmek istiyorsa en başa gitmesi lazım. Yani buradaki sadece kendine ait olanlar girebiliyor.
Baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca.
Şimdi gündüz sıcağı olduğu için şu an gördüğünüz gibi bomboş ama Dalyan'da da öyleydi. Gündüz vakti boştu hep sokaklar. Sonra akşam olunca serinleyince bayağı bir kalabalık oluyor her yer gerçekten. İşte tabii herkes yüzüyor şu an.
Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Yeah. Seamos más que amigos. Seamos más que amigos. Yeah, yeah. Baila, baila conmigo, que yo al paso te
Böyle bu kadar sıcakta çekim yapmak bayağı bir zor oluyor. Ama biz dedik günübirlik buraya gezmeye gelelim, biraz dolaşalım. Hem size Göcek'i biraz tanıtalım. O yüzden geldik bu sıcakta bu tarafa. Ama yoksa hiç gezilecek hava yok şu an. Yan tarafta size mi ait?
Yeşilliği mi istiyorsunuz?
Magnetler ne kadar?
50, 75, 100. Magnetine göre değişiyor.
50.
Evet.
Tamam. Hangileri 50 peki orada?
Bu tarafa bakar. Ahşaplar falan.
Şimdi halk yerine geldik. Böyle turlar da varmış bu tarafta. Merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Ne kadar böyle kiralık?
Günün
25. Kaç kişi binerse binsin mi yoksa
7 kişi alabiliyoruz en fazla.
7 kişi. 7 kişi günlük 25.000 TL. Peki saat kaçtan kaça kadar?
Saat 10.30'da çıkarız. Akşam saat 6 gibi falan 7 gibi geliyoruz.
10.30 6. Peki kendimiz mi sürüyoruz yoksa ekstra bir siz?
Sürüyoruz. Eşyalar falan, yiyeceği içeceği hepsini size.
Tamam. Ama mesela hani biz buraları tanımıyoruz. Siz mi gezdiriyorsunuz o zaman? Yani siz bildiğiniz yerlere götürüyorsunuz bizi.
Yok, siz nereye isterseniz yani konum var.
Biz...
Konumda adalar falan gözüküyor hepsi.
Ha tamam. Yani böyle 6 kişi gelip kiralanır aslında 25.000 TL. Çok sağ ol.
Kendiniz özelde kiralarsanız 25.000 TL, sabah 10.30'dan akşam 18'e kadar. Yani böyle 6 kişi toplanıp aslında ortaklaşa kiralayabilirsiniz. Hangi koyuya istiyorsanız oraya götürüyor duyduğunuz gibi. Bakın burada genellikle tekneler hep kiralık oluyor. Türkiye'de Göcek'in limanı dünya meşhur bir limandır. Genellikle bütün iş adamların yatları bu tarafta. Şimdi biz size biraz Göcek'i tanıttık. Dediğim gibi Göcek küçük bir yer, öyle büyük değil. Yani günübirlik gelip gezebilirsiniz. Eğer yat kiralamak istiyorsanız bir sürü küçük yatlar var, kiralayabilirsiniz. Şimdilik bir kişiyle konuştuk. 22.000 TL dedi günlük. Göcek'i beğendik. Bence bir gelin, görün. Güzel bir yer. Gezi turumuza devam ediyoruz. Hello, merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Dalaman'a geldik ve baktık burada bir pazar var. Dedik pazara bir uğrayalım, hem fiyatları size gösterelim. Sizin için çekim yapacağız. Bakalım Dalaman'da pazar fiyatları ne kadar? Antalya'da çünkü çekmiştik, İstanbul'da çekmiştik. Bir de dedik bir Dalaman'ın pazarına bir bakalım. Dalaman'a izine gelirseniz diyelim bir ev kiraladınız. Dalaman'daki meyve, sebze fiyatları ne kadar diye size bir bilgi edinmiş olursunuz. Bakalım biberler ne kadar? Biberler 25 TL'ye var. Domateslerin fiyatları değişiyor. 25'ten 30 TL'ye kadar değişiyor. Ajur 50 TL.
Bu tarafta 40 TL'ye de var domates. 50'ye var. 25'e var. Kavun, karpuz almak istiyorsanız Dalaman'a geldiğinizde muhakkak buraya uğrayın ve alın. Çok güzel kavunu ve karpuzu muhakkak alın. Tavsiye ederim. Ne kadar böyle bir kavunun vesaire fiyatı?
Bunun kilosu 40 lira.
40 lira. Bunun kilosu da 8 lira. Ve kendiniz mi yetiştiriyordunuz?
Hayır.
Yok. Evet.
Satın alıyoruz.
Satın alıyorsun. Ama oradaki bütün tezgah kendinizin.
Bunlar kendimin.
Evet. Kendileri yetiştiriyor. Çok da güzel bu sene kavunun tadı. Çok hoşuma gitti. Bu sene gerçekten kavunlar çok güzel. Karpuzlar da güzel.
Yani sabah kahvaltı yapmaya gerek yok. Bir kavun kes, bir dilim karpuz kes.
Aynen. Evet, çok güzel gerçekten.
Yani güzel olur ya.
Burası adres olarak tam ne oluyor?
Bu Dalaman'ın yerli pazarı burası.
Yerli pazarı. Dedim mi buraya gelebiliyorsunuz. Yani bulabilirsiniz.
Evet.
Tamam, yerli pazarı hemen girişin köşesi oluyor. İncir ne kadar?
Abi incir ne kadar? 150. 150 liraymış abi.
Bunlar bir kiloluklar değil.
Şu an Yuvarlak Çay'dayız. Burası Köyceğiz'e çok yakın. Köyceğiz'e gelirken böyle bir yeri keşfettik. Siz de gelin. Serinlemek için çok güzel. Bakın buz gibi su. Çok soğuk. <laughs> Ama bu sıcakta gerçekten çok iyi geliyor. Yuvarlak Çay diye yazarsanız Google'a sizi direkt bu tarafa götürüyor. Bölüm bölüm yerler var burada. Ayrı ayrı kafeler var. Böyle soğuk su var serinlemek için. Akarsu yeri. Suyun soğukluğu 10 ile 12 derece yazıyor. Akarsu, Yuvarlak Çay oluyor burası. Burada böyle restoranlar var. Bölüm bölüm. Gelmenizi tavsiye ederim serinlemek için. Arena bayağı bir sıcak diyordu. Burası iyi geldi mi? Bizim Arena'nın da hoşuna gitti. Biraz daha hızlı. Burada güzel oturup yemek yiyebilirsiniz. Şelale de güzel akıyor ve gölgelik ağaçların arasında bayağı bir serinletiyor. Ve eğer diyorsanız yok çok terliyorum, çok sıcak ve daha serin istiyorum, o zaman böyle burada masalar var ekstra. Suyun içine koymuşlar. Bakın buz gibi su. Çok soğuk, yani bir şey içerken ayaklarınızı koyabilirsiniz içine. Ve hem serinleyip hem de bir şeyler içebilirsiniz. Ama yok diyorsanız daha çok serinlemek istiyorum, o zaman içinde komple de yüzebilirsiniz. Orada merdiven yapmışlar. Yani burada yüzebilirsiniz ama çok soğuk gerçekten su. Yani bakayım. Yüzmek için biraz fazla soğuk ama bu sıcakta da bazen iyi geliyor. Çünkü hava gerçekten çok sıcak, 40 derece şu an. Biz pazardan sonra direkt buraya geldik. Biraz pazar çekimi yaptık. Şimdi biraz dedik buraları çekelim size. Serinlemek için buraya gelebilirsiniz. Şu an saat 15 gibi. Öğlen yani. Gelirseniz burası fazla dolu değil. Kabaklarla değişik değişik figürler yapmışlar. Bir de bir güzel boyamışlar. Kabağı boşaltıp güzel resimler yapmışlar üstüne.
Taze ada çayı 80 TL diyor. Böyle bir bağısı 80 TL. Çok güzel kokuyor. Defne yağıymış bu. 150 TL böyle küçük şişesi. Oo. Buz gibi suya atladılar. Burada ne güzel böyle en aşağı kata kadar akıyor buz gibi su. Ve burada komple bu sırada bütün masaları yapmışlar suyun içine. Bayağı bir serin bu taraf, daha serin hatta bu aşağısı. Çünkü burası komple ormanın içinde kalıyor. Yani dediğim gibi Yuvarlakçay yazarsanız Google'e sizi direkt bu tarafa yönlendiriyor zaten. Bölüm bölüm artık nereye girmek istiyorsanız restoran olarak orayı seçip o tarafa girebilirsiniz. Bir sürü var çünkü ayrı ayrı restoranlar.
Dur dur, pantolon ıslandı.
Bugün Göcek'i gösterdik. Yuvarlakçayı gösterdik. Dalaman pazarını da gösterdik. Böyle biraz her yeri azıcık azıcık gösteriyoruz. Bu taraf Muğla tarafı oluyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Yellow diamonds in the light. Now we're standing side by side as the shadow crosses mine.